<laughs> Şimdi bak.
Hey daha John.
<clears throat> Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Bravo. Sana İngiliz anahtarı almamız lazım. Gel şuradan para çekelim.
<laughs> Eliyle de gösteriyor ya lan.
Dayı sen buradan paranı çek.
Tamam lan.
beş yüz dolar çek.
beş yüz dolar yeterli mi lan?
Yeter dayı.
Tamamdır. Şimdi.
Tamam mı?
Oo, elli bin on iki dolarım var. Benim kız üniversitede okuyor biliyor musun?
Al sana yere sopa attım, sopa attım. Korsuya benziyor.
He he al al. Baba piçe bak bindi gidiyor.
Nereye bindi? Oğlum çağır lan onu.
Ayıp ama ayıp ayıp. Binilir mi?
Ne?
Ona binilir mi? O bizim.
Yok, param yok.
Bin lan. Bizim o.
Ben geldim bununla.
Bu bizim bizim.
Ha ne sizin, ben geldim bununla.
Tam kanıtla.
Sen kanıtla.
Nasıl kanıtla? Ha, bu benim işte, ben kanıtlıyorum. Benim oldu benim.
Yo bu ben, ben geldim.
Benim şahidim de var içeride.
Ne yapayım?
Ya sen şimdi devlete karşı mı çıkıyorsun?
Sen devlet misin?
Evet.
İspatla.
Ee, ama o şahitlerim yok biliyor musun?
Şşt lan. Hadi gidelim alak para çekelim.
Bu bizim devlet olduğumuza inanmıyor.
Ya boş ver bunu ya. Hadi gel gidelim para çekelim.
Hadi. Araba aldın mı lan?
Para yok oğlum üzerimde. Burada A T M var mıdır?
Abubakar Mıcırı. Gel gel. Aa var var oğlum, içeride var gel.
Harbi mi? Bunların aklına gelmiş midir? beş bin sekiz yüz çek bakayım oğlum. Hani bir A T M yaz var mı?
Yok. Orospu çocuğu.
Gel gel.
Koş. Nasıl kucaklıyoruz ya? Anasını sikim böyle sorurun ya.
Aman. <laughs> Ya niye öyle diyorum? Niye niye?
Koşma koşma.
Şu karşıda A T M var daha.
He karşıda var.
Bak yine parmağımla. Lan vurma orospu, zırhım gidiyor.
Şurada zırh mı var sende?
Gözlüğümü düşürdün. Amına siktiğim. Göt.
Bakalım burada var mı?
Oğlum şeyi soydum ya.
Kaç para çekeyim?
beş bin sekiz yüz. Hadi.
Çektim. Kartımı alayım bekle.
Hadi daha gel al.
Aldım.
<laughs> Kartımı alayım diyor. Şunun rehini alayım.
Koşamıyorum. Ben niye koşamıyorum?
Şunun rehini alayım mı?
Amına sikeyim ha.
Şunun rehini alak mı birazdan?
Yo yo siktir et.
Para çeksin üstündeki her şeyi.
Polis alacağız polis.
Polis mi? Tamam.
Polis alak.
Dur lan be. Dur. Dur amına kodumu salağa. Polis misin lan?
İyi misiniz beyefendi? Gerizekalı olarak öyle sorulma, adam öldü amına koyayım.
İyi misiniz?
Aptal.
Nasıl kucaklayacağız biz sizi, hastaneye götürelim.
Lan bir dakika.
Beyefendi iyi misiniz?
Yok götürmeye gerek yok.
Beyefendi dur dur dur. Oğlum ayağın kanıyor.
Oğlum bir dur lan.
Bin. Çabuk soy, çabuk soy. Soydun mu Mıcır?
Pezevenk seni.
Mıcır hadi Mıcır.
Seni vurdum oğlum ben. Seni aklımı aldım ben seni öldürdüm.
Ne? Nereden öldüreceğim?
Siktir ananı sikerim sen ha. Dur.
Aha bir tane daha geliyor, vur.
Hey.
Ah. Dur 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 dur.
Aa çocuk inme, inme, ben sana in demeden inme. İyi misin?
Ah, arabamı çaldılar arabamı.
İyi misiniz?
Sen nasıl kucaklayabiliriz? Götürelim bulalım hemen.
E, gerek yok, gerek yok, vazgeçtim.
Dups'ta mıydı arabanız?
Yo, ala- alakası bile yok Dups'ta.
Siz ne iş yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
O Dups'ta, Dups'ta da bizim bizden Dups'ta bizden.
Siz ne iş yapıyorsunuz beyler?
Ya, serbest.
Yaklaşma arabama, vururum seni.
Ne diyorsun?
Ya oğlum öyle deme. Ya bu birazcık gençtir, kan hızlı kaynıyor, kusura bakmayın.
Yaklaşmayın. Kafana basarım.
Lan iki kişi iki kapılı araba kilitlesem ne olacak?
Orospu çocuğu atlayabileceğim mi içeriye de? Git soy bunları. Al atladın geldi mi araba? Atladın geldi mi dostum?
Aa bak troll mesela bak.
Hadi lan hadi.
Polis polis sikecek.
Hadi oğlum hadi ya.
Dur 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 dur. Of. Bir ton şey vardı amına koyayım. Bunların hiçbir para etmez.
Hadi lan hadi. Ses geliyor.
Geliyorum. Bas bas bas. Aha. Sık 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 sık. Ölsün amına koyayım, vur. Sık lan. Ananı.
Araba gitmiyor ya. Bir yere çekip M dörtle taramam.
Gir sola. Gir gir gir. Ananı sikim bana vuruyor. Ananın amına koyayım.
Yapma ya. Ezme ama.
Denemek istiyorum şu an. Bir tane mal bul da deneyek şu şantkanı amına.
Vurayım mı şuraya?
Yo yo hayır hayır. Sakın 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 sakın. Ya sen de
Uuu! Kurussuz ense.
Ananın amına koyayım. Ah siktiler anamızı orospu çocuğu.
Gördün mü?
He gördüm, sikecekler şimdi anamızı.
Ay! Kanka benim içgüdülerim çok iyi.
Ya kes sikerim ananı.
Karpuz. Oğlum eğim yok bu arada. Karpuz gibi böyle duruyordu, tamam mı, kıvırcık kafası. Bam.
Buradan camdan mı? Polis öldü am. Dur dur dur. Dön polis soyak. Dön. Dön dön polis soyak. Dön. Dön dön koş koş koş. Vur. Vur bir tane daha.
İyi misin?
İyi misiniz? İn de vur. Şeyle vur. Pompalıyla.
Dur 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 soyalım.
M bas, M bas, in M bas, in M bas. İn M bas. M bas, M bas, M bas. V D M geliyor.
Motora biniyor.
Lan M bas, M bin. Şunu da vur, şunu da vur. Onu da vur.
Admin do ha. Admin do.
Şunu da vurdum. <laughs>
Ananı götünden sikeyim. Admin daha o. Oyundan sakın konuşma.
Evet.
Oyundan sakın konuşma.
<laughs> Quit mi atsak?
Ananı sikeyim, ban yedik.
Aa. Ban mı yedin?
Ha banladı. Ananı sikeyim <laughs> üç bin beş yüz. Ne? üç yüz elli yedi bin beş yüz on yedi.
Bu. P D basıyorum, P D bas.